Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit N X P C etkinliğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunun hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit'teki özel etkinliği sizlere tanıtmak istiyorum. Bu etkinliğin detaylarına gelecek olursak şu anda burada görmüş olduğunuz gibi N X P C Bybit'te listeleniyor. dokuz milyon adet N X P C ödül havuzunu kaçırmayın diye de burada belirtmiş. Zaten bunun da etkinliğini sizlere göstereceğim. Kayıt etkinliği kısmına gelecek olursak özel etkinlik seçeneğinde kayıt ol ve yatır yirmi N X P C kazan etkinliği şu anda devam ediyor. Tabii ki bu etkinlik bir kısmı için geçerli. Etkinlik bir kısmında yeni kullanıcılara özel ilk on bin kullanıcıdan biri ol altı yüz N X P C kazan seçeneğiyle bir etkinlik düzenlenmiş. Tabii ki bunun için zaten en başta da belirtmiştim. Kayıt olup K Y C kimliğinizi tamamlamanız gerekiyor. Bunun için de videonun açıklama kısmında bir tane link olacak. O linki tıklayarak gelip kayıt olma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten şurada sizlere göstermek istiyorum. Gelip videonun açıklama kısmında bir tane link olacak. Gelip oraya tıkladığınızda doğrudan size kayıt olma ekranına aktarıyor. Gelip buradan mail veya telefon numaranıza girerek sonrasında gelip şifre işlemini tamamlayıp Bybit borsasında bir hesap oluşturabilirsiniz. Gelip kayıt olma işlemlerini tamamladıktan sonra hemen buraya tekrardan gelecek olursak ben de gelip buradaki spot işlemleri size göstermek için hesabıma giriş yapmak istiyorum. Hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yan sekmede hesabıma giriş yapmış oldum. Şimdi gelip etkinliğin detaylarını sizlerle tekrardan inceleyelim. Etkinlik bir kısmına gelecek olursak burada görmüş olduğunuz gibi gelip burayı da hatta Türkçe'ye çevirmek istiyorum size daha rahat anlatabilmek adına. Şu anda Bybit'te dokuz milyon adetlik N X P C ödül havuzundan payınızı alın etkinliği mevcut. Gelip listeleme zaman çizelgesi kısmında görmüş olduğunuz gibi buradan gelip N X P C on dört Mayıs'ta açılacağını burada bahsediyor. N X P C'nin listelemesi de on beş Mayıs'ta olacağını, N X P C çekimleri de on altı Mayıs'ta başlayacağını burada bizlere bahsetmiş. Para yatırma ve çekme işlemleri AVAX E R C yirmi A üzerinden gerçekleştireceğini burada not olarak bizlere bahsediyor. Burada gelip bunu kutlamak için iki tane özel etkinlik hazırlanmış. Hemen gelip bu etkinlikleri inceleyelim. Etkinlik bir kısmında yeni kullanıcılara özel altı milyonluk N X P C ödül havuzundan kazanmak için para yatırım seçeneği bulunuyor. Etkinlik süresi on dört Mayıs'ta başlıyor. yirmi sekiz Mayıs tarihinde son buluyor. Gelip buradan kayıt olarak birinci etkinliğe katılabiliyorsunuz.
Adım birde Bybit'e kayıt olun ve K Y C kimliğini doğrulayın. Adım ikinci kısmında da en az bin sekiz yüz adet N X P C'lik bir mevduat hacmi biriktirin. Ayrıca yüz U S D yatırılabilir veya Bybit hesabınızı kullanarak ilk ticaretinizde yüz U S D değerinde N X P C ticareti yapabilirsiniz. Gelip bunları yapmanız gerekiyor. Gelip para yatırma işlemlerini depozit kısmından yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelip sonrasında bunları tamamladıktan sonra trade kısmına gelerek spot kısmından gelip N X P C seçerek de buradan gelip işlem hacminizi yapabilir ve arttırabilirsiniz. Her iki adımı tamamlayan ilk on bin yeni kullanıcı altı yüz adet N X P C kazanacakmış. Etkinlik iki kısmına gelecek olursak burada da al sat yap ve kazan seçeneği bulunuyor. üç milyon adetlik N X P C ödül havuzundan kazanmak için işlem yapabileceğinizi burada bizlere bahsetmiş. Bu da etkinlik süresi on dört Mayıs'ta başlıyor. yirmi sekiz Mayıs tarihinde son buluyor. Gelip yine tekrardan kayıt olmanız gerekiyor. Bu süre zarfında spotta en az beş yüz U S D değerinde N X P C ticareti yaparak üç milyon N X P C ödül havuzundan payınızı alabilirsiniz. Ne kadar çok işlem yaparsanız ödül havuzundaki payınız o kadar büyük olur. Ödüller kullanıcı başına on dört bin N X P C ile sınırlıdır. Yani en fazla kazanan kullanıcı on dört bin N X P'nin sahibi olacakmış. Gelip burada token hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Gelip buradan sembolünü, gelip buradaki detaylarını da gelip işlemlerinizi yapabilir ve etkinliğin kurallarını, şartlarını ve koşullarını gelip buradan da görüntüleyebilirsiniz. Burada birinci etkinlik ve ikinci etkinlik kısmının detaylarını açıklamışlar. Gelip bunları da görüntüleyebilir ve okuyabilirsiniz. Bilgi sahibi de olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde özet geçecek olursak birinci etkinlik kısmında yeni kullanıcılara özel ilk on bin kullanıcının her biri altı yüz N X P C kazanabilecekmiş. Bunun için yapmanız gereken kayıt olup K Y C kimliğinizi tamamlamanız gerekiyor. İkinci adımda da bin sekiz yüz N X P C yatır ya da yüz U S D yatırıp yüz U S D'lik N X P C alsat yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi gelip hesap oluşturduktan sonra depozit kısmına gelerek hemen şöyle bunları kapatayım. Bybit kısmına gelerek, depozit kısmına gelerek buradan gelip yatırma işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Sonrasında gelip trade kısmından spot kısmına gelerek buradan gelip N X P C'yi seçerek de yüz U S D'lik N X P C alsat yaparak da işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu birinci etkinlik adımı oluyor. İkinci etkinliğe gelecek olursak da alsat yap ve kazan seçeneği bulunuyor. Bunda da gelip beş yüz U S D ve üzerinde N X P C alsat yaparak üç milyon N X P C ödül havuzundan payınızı alabilirsiniz. Ne kadarlık fazla bir işlem hacminiz olursa o kadar da ödülden fazla kazanabileceğinizi burada bahsetmiş. Maksimum ödül miktarı da on dört bin N X P C. Gelip zaten bunların linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Buradan da girip bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi hem kayıt olma linkini hem de bu kampanyanın linkini videonun açıklama kısmındaki linklerde bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.